Instead.
Yerine, yerinde, yerine.
Instruction.
Öğretme, yönerge, talimat.
Instructor.
Eğitmen, eğitici, asistan.
Instrument.
Enstrüman, alet, belgit.
Intelligent.
Akıllı, zeki, izan sahibi.
International.
Devletler arası, enternasyonal, milletler arası.
Introduction.
Giriş, tanıtım, tavsiye mektubu.
Invent.
İcat etmek, yumurtlamak, düzmek.
Invention.
Buluş, icat, düzen.
Invitation.
Davetiye, davet, çağrı.
Invite.
Davet etmek, neden olmak, yol açmak.
Involve.
Kapsamak, içermek, içine almak.
Item.
Kalem, madde, adet.
Itself.
Kendisi, kendi, bizzat.
Jam.
Kıstırmak, sıkıştırmak, sıkışmak.
Jazz.
Caz, canlandırmak, caz çalmak.
Jewelry.
Mücevherat, kuyumculuk, cevahir.
Joke.
Komiklik, şaka, espri yapmak.
Journalist.
Gazeteci, gazeteci, gazeteci yazar.
Jump.
Sıçramak, zıplamak, atlamak.
Kid.
Velet, çocuk, küçük çocuk.
Kill.
Katletmek, öldürmek, öldürme.
King.
Kral, bir konuda en usta kimse, hükümdarlık.
Knee.
Diz, dizle vurmak, diz ile vurmak.
Knife.
Bıçak, kesmek, arkadan vurmak.
Knock.
Kapı çalmak, çarpışmak, kapıyı vurmak.
Knowledge.
Bilgi, ilim, bili.
Lab.
Laboratuvar, Labrador Retriever, köpek.
Lady.
Bayan, hanımefendi, hatun.
Lake.
Göl, göl, koyu kırmızı boya.
Lamp.
Ampul, lamba, kandil.
Land.
Karaya ayak basmak, kıyıya çıkmak, karaya çıkmak.
Laptop.
Dizüstü bilgisayar, dizüstü, dizüstü bilgisayarı.
Last.
Sonuncu, son, tutunmak.
Later.
Sonradan, sonra, sonraki.
Laughter.
Kahkaha, kahkahalar, hande.
Law.
Yasa, hukuk, kanun.
Lawyer.
Avukat, hukukçu, dava vekili.
Lazy.
Uyuşuk, miskin, tembel.
Lead.
Yol göstermek, rehberlik etmek, sürmek.
Leader.
Lider, baş, önder.
Learning.
Öğrenme, öğrenim, ilim.
Least.
En az, asgari, en önemsiz kimse.
Lecture.
Ders anlatmak, konferans vermek, uzun öğüt.
Lemon.
Limon, limonlu, moloz.
Lend.
Ödünç vermek, vermek.
Less.
Daha az, eksi, daha az şey.
Level.
Seviye, düzey, kademe.
Lifestyle.
Yaşam tarzı, yaşam stili, yaşam biçimi.
Lift.
Havalanmak, kaldırmak, asansör.